Bu kitap, baş kahramanı sonsuzluk olan bir dramdır. İnsan yan karakterdir. Bu yüzden yolumuzun üzerine çıkan bir manastırın içine sızmak zorunda kaldık. Neden? Çünkü hem Doğu'nun, hem Batı'nın, hem eski hem modern çağların, paganizmin, Budizmin, İslamiyet'in, Hristiyanlığın bir parçası olan manastır, insanın sonsuzluğa yönelttiği optik aletlerden biridir. Burası bazı fikirleri aşırıya kaçarak irdelemenin yeri değil. Yine de tedbirliliğimizi, sınırlarımızı ve hatta öfkemizi bir kenara bıraksak da, bir insanın içinde sonsuzluğa her rastlayışımızda buna az çok saygı duyduğumuzu hissettiğimizi söylememiz gerek. Sinagogun, caminin, pagodanın, Kızılderili çadırının hem tiksindiğimiz iğrenç bir yanı, hem hayranlık duyduğumuz ulvi bir yanı vardır. Tanrı'nın insanın duvarındaki yansıması, zihin için nasıl da muhteşem bir görüntü, ne sonsuz bir düştür. Keşişlik kurumu tarihsel, akıcı ve gerçekçi bir bakış açısıyla mahkum edilmiştir. Bir ülkede manastırların çok sayıda bulunması, onları hareketliliğin düğümlendiği noktalar, gelişmenin önünü tıkayan engeller haline getirir. İş merkezlerinin olması gereken yerde açılan manastırlar, tembelliğin kurumsallaşmasına yol açar. Büyük insan topluluklarında manastır cemaatleri, meşenin üzerindeki ökse otunun insanın derisindeki siliğin yerini tutar. Gelişmeleri ve refahları ülkenin yoksullaşması anlamına gelir. Uygarlığın başlangıç dönemlerinde şiddetli maneviyatla azaltmak konusunda yararlı olan manastır düzeni halkların güçlenmesine engeldir. Ayrıca örneklerini görmeye devam ettiğimiz gibi disiplin gevşeyip yozlaşmaya başlayınca, masumiyet döneminde koruyuculuk niteliğini sağlayan tüm unsurlar tam tersi bir etki yaratırlar. Münzevi yaşam tarzı miadını doldurmuştur. Çağdaş uygarlığın ilk eğitim aşamasında yararlı olan manastırlar, etkinliklerini arttırdıkça gelişmeyi ketlemeye, zararlı olmaya başlamışlardır. Manastırlar toplumların şekillenme tarzını belirleyen kurumlar olarak onuncu yüzyıl için uygun, on beşinci yüzyıl için tartışmalı, on dokuzuncu yüzyıl için tiksinti uyandırıcıdır. Manastır cüzzamı, biri Avrupa'nın aydınlığının, diğeri ihtişamının sembolü olan iki muhteşem ülkeyi, İtalya ve İspanya'yı neredeyse iliklerine kadar kemirdi ve günümüzde bu iki salgın halk bin yedi yüz seksen dokuzun güçlü ve etkin tedavisi sayesinde iyileşmeye başlıyor. Manastırlar, özellikle de eski yöntemlerin uygulandığı kadın manastırları, bu yüzyılın başında İtalya, Avusturya ve İspanya'daki konumlarıyla Orta Çağ karanlığının en çok yoğunlaştığı, dehşet verici olayların bir araya geldiği mekanlardır.
Katolik manastırının her yanı ölümün karanlık ışıltısıyla kaplıdır. Özellikle İspanyol manastırı berbattır. Karanlıkta sisle kaplı kemerlerin, belli belirsiz seçilebilen kubbelerin altında katedraller kadar yüksek, devasa sunaklar belirir. Karaltıların ortasında zincirlerin ucundan büyük beyaz haçlar sarkar. Dirseklerinden kemikleri, diz kapaklarından kemik zarları, yaralarından iç organları görünen, yaraları hala kanar gibi görünen, alınlarında yakuttan kan damlaları, gözlerinde elmastan gözyaşları bulunan, başlarına dikenli gümüş bir taç geçirilmiş, elleri altın çivilerle mıhlanmış o iğrenç ve muhteşem fil dişi İsa'lar, abanoz panonun üzerinde çırılçıplak bir halde orada simgelenir. Islak gibi görünen elmaslar ve yakutlar, gölgelerinde böğürleri, göğüsleri çile gömleği ve demir uçlu kırbaçla yaralanmış, ezilmiş, dizlerinin derileri dua etmekten sıyrılmış bir halde bekleşen peçeli varlıkları, kendini evli sanan kadınları, kendini melek sanan hayaletleri gözyaşlarına boğarlar. Bu kadınlar düşünürler mi? Hayır. Arzu duyarlar mı? Hayır. Severler mi? Hayır. Yaşarlar mı? Hayır. Sinirleri kemiklere, kemikleri taşlara dönüşmüş, peçeleri gecenin karanlığından örülmüştür. Peçenin altındaki solukları ölümün hüzünlü son nefesine benzer. Hortlağı andıran bir baş rahibe onları hem kutsar hem de korkutur. Orada lekesizlik vahşidir. İşte eski İspanyol manastırları böyledir. Bu acımasız mekanlar yobazlığın batakhaneleri, bakirelerin mağarasıdır. Katolik İspanya, Roma Kilisesi'ne Roma'dan daha bağlıydı. Katolik manastırının en görkemli örneği olan İspanyol Manastırı, Doğu'nun izlerini taşırdı. Başpiskopos, yani cennetin harem ağası, Tanrı'ya adanmış bir ruhlar sarayını gözetler, kapısını sürgülerdi. Rahibe odalık, rahip hadımdı. Düşlerinde kendilerini gözde olarak hayal eden ateşli rahibeler İsa'ya sahip oluyorlardı. Gece olduğunda yakışıklı genç adam çıplak bir halde çarmıhtan iniyor, hücrenin şehvet kaynağına dönüşüyordu. Yüksek duvarlar, çarmıhta gerili duran gizemli hanım sultanı, dünyevi zevklerden korurdu. Dışarıya yönelik bir bakış sadakatsizlikti. Çilehane kefenin yerini alıyordu. Doğuda denize atılan, batıda toprağa gömülürdü. Her iki tarafta da çaresiz kalan kadınların bazılarına dalgalar, bazılarına çukurlar reva görülmüştü. Bir yanda boğuluyor, diğer yanda gömülüyorlardı. Canavarca bir benzerlik. Günümüzde geçmişi savunanlar, inkar edemeyeceklerini anladıklarından gülümsemekle yetiniyor. Tarihin ortaya koyduğu gerçekleri görmezden gelmek, felsefi yorumları çürütmek ve can sıkıcı olayları, iç karartıcı soruları savuşturmak için gayet uygun ve ilginç bir tarz geliştirildi. Tumturaklı sözlerle abartı diyor kurnazlar. Tumturaklı sözlerle abartı diye tekrarlıyor ahmaklar.
Yine de olaylar bu savunma tarzını geçersizleştirerek ayak diriyor. Bu kitabın yazarı Brüksel'e sekiz fersah mesafede, Orta Çağ'ı yaşatan Villers Manastırı'nda, avlunun ortasındaki çayırda kuyulu zindanların girişlerini ve Dayah kıyısında yarısı toprağın, yarısı suyun altında kalan dört taş hücreyi kendi gözleriyle gördü. Bunlar çilehanelerdi. Bu hücrelerden her birinin demir bir kapısı, bir kubur deliği, ırmağın dışarıdan iki ayak, içeriden altı ayak üzerinde yer alan aydınlık bir penceresi vardı. Duvarın dışında dört ayak yüksekliğinde ırmak akıyordu. Çilekeş yatak olarak ıslanmış toprak zemini kullanıyordu. Bu hücrelerden birinde duvara gömülmüş bir halka, bir diğerinde dört granit levhadan yapılmış, içine yatmak için çok kısa, ayakta durmak için çok alçak, kare biçiminde bir tabutluk vardı. Bunun içine bir insanı koyup üzerini bir taşla örtüyorlardı. Bu görülen, dokunulabilen bir gerçek. Bu çilehaneler, bu hücreler, bu demir menteşeler, bu halkalar, yanı başında ırmağın akıp gittiği bu aydınlık penceresi, bir mezar gibi taşla kapanan ancak içinde ölü değil, bir canlı bulunan bu granit tabutluk, bu kabur deliği, suların sızdığı bu duvarlar, bunların hepsi tumturaklı sözler. İspanya'da, geçmişte Tibet'te ise bugün hala var olan manastır düzeni uygarlık için bir veremdir. Yaşamı durdurur, nüfusu azaltır. Münzevilik ve hadımlık Avrupa için bir felaketti. Buna bilince uygulanan şiddeti, zorlama ibadetleri, sırtını manastıra dayayan feodaliteyi, yaşça büyük çocuklarını manastıra aktaran aileleri, sözünü ettiğimiz vahşetleri, çilehaneleri, kapalı ağızları, duvar örülmüş beyinleri, sonsuz yeminle hücreye kapatılmış onca bahtsız zekayı, ilk cübbenin giyilişini, ruhların canlı canlı gömülmesini, bireysel işkencelerin ulusların çöküşüne eşlik etmelerine ekleyin. Kim olursanız olun, insanlığın icadı o iki kefenin, yani cübbe ve peçenin önünde titrediğinizi hissedeceksiniz. Yine de felsefeye, toplumsal gelişmeye rağmen bazı yerlerde münzevilik düşüncesinin on dokuzuncu yüzyılın ortasında hala sürüp gitmesi, çilecilik dalgasının yeniden yükselmesi günümüzde uygar dünyayı şaşırtıyor. Bu köhneşmiş kurumların varlıklarını sürdürme konusundaki inadı, bozulmuş bir parfümün saça sürülmesi konusundaki ısrarına, yenilmek isteyen bozuk balığın kibrine, yetişkin bir insana çocuk elbisesi giydirmenin sıkıntısına ve canlıları yeniden kucaklamaya gelecek cesetlerin şefkatine benziyor. Nankörler, diyor giysi. Sizi soğuk havalardan korudum. Beni artık neden istemiyorsunuz? Ben açık denizden geliyorum, diyor balık. Ben eskiden güldüm, diyor parfüm. Ben sizi sevmiştim, diyor ceset. Ben sizi uygarlaştırmıştım, diyor manastır. Tüm bunlara tek bir cevap verilebilir. Bir zamanlar.
İşlevini tamamlamış şeylerin sonsuza dek sürüp gideceğini ve insanları yalıtarak yönetmeyi düşlemek, geçerliliği kalmamış dogmaları yenilemek, ermişlerin sandıklarını yeniden yaldızlamak, manastırları yeniden badanalamak, kutsal emanet sandıklarını yeniden kutsamak, batıl inançları tazelemek, bağnazlıklara destek vermek, kutsal su serpmeçlerine yeniden sap takmak, manastır düzenini yeniden inşa etmek, toplumun kurtuluşunun asalakların artmasına bağlı olduğuna inanmak, geçmişi bugüne dayatmak insana garip geliyor. Yine de bu teorileri geliştirecek teorisyenler var. Aslında zeki insanlar olan bu teorisyenlerin geçmişin üzerine kutsal hak, atalara saygı, eski otorite, kutsal gelenek, meşruiyet sıvasını çekip bağırmak gibi çok basit bir yöntemleri var. Hadi onurlu insanlar, bunu kabul edin. Eski çağlarda yaşayan falcıların neler yaptıklarını bilenler bunu daha iyi anlarlar. Siyah bir düveyi tebeşirle boyayıp o beyaz diyorlardı. Bize gelince öldüklerini kabul etmeleri koşuluyla bazı konulara saygıyla, geçmişe de hoşgörüyle yaklaşıyoruz. Yaşamak isterse ona saldırıp öldürmeye çalışıyoruz. Yaşama tutunma konusunda inatçı olan batıl inançların, sofulukların, yobazlıkların, dogmaların, tüm bu hortlaklıkların sis perdelerinin altında dişleri ve tırnakları vardır. Onlarla göğüs göğüse mücadele etmek, hiç durmadan savaşmak gerekir. Çünkü hayaletlerle sonsuza dek çatışmaya mahkum olmak, insanlığın bahtsızlıklarından biridir. Karanlığı yakasından yakalayıp yere sermek zor iştir. on dokuzuncu yüzyılın ortasında Fransa'daki bir manastır, ışığa karşı koyan baykuşların yuvası demektir. seksen dokuzun, bin sekiz yüz otuzun, bin sekiz yüz kırk sekizin kentinin tam ortasında çileciliği savunan bir manastır, Paris'te filizlenen bir Roma tarihinin gidişatına aykırıdır. Olağan durumlarda tarihe aykırılığı ortadan kaldırmak için ona yılları heceletmek yeterlidir. Ama olağan bir dönemde yaşamıyoruz. Mücadele edelim. Mücadele edelim ama ayırt etmesini bilelim. Gerçeğin özü asla aşırıya kaçmamaktır. Abartmaya ne ihtiyacı var? Yok edilmesi gereken ve aydınlatılıp izlenmesi gereken şeyler vardır. İyi niyetli, ciddi ve özenli bir gözlem yapabilmek ne büyük bir güçtür. Işığın yettiği yere alev taşımayalım. Bu yüzden on dokuzuncu yüzyıl söz konusu olduğunda genel anlamda Avrupa'da olduğu gibi Asya'da, Osmanlı'da olduğu gibi Hindistan'da, tüm halklarda çileci manastırlara karşıyız. Manastır diyen bataklık, manastır diyen bataklık demiş sayılır.
Kokuşmuşlukları aşikardır. Durağanlıkları hastalıklıdır. Mayalanmaları halkları güçten düşürür. Çoğalmaları on beladan farksızdır. Çileci Müslümanların, Buda rahiplerin, Ortodoks papazlarının, murabutların ve dervişlerin kaynaşan solucanlar gibi hızla ürediği ülkeleri düşünürken dehşete düşeriz. Bunları söyledikten sonra din sorununun varlığını hala sürdürdüğünü kabul etmek gerekir. Bazı gizemli, hatta ürkütücü yanları olan bu sorunu daha dikkatli incelememize izin verilsin. İnsanlar bir araya gelip toplu bir şekilde yaşarlar. Hangi hakla? Toplumsallaşma hakkıyla. Evlerine kapanırlar. Hangi hakla? Her insanın kendi evine girip çıkma hakkıyla. Evden dışarı çıkmazlar. Hangi hakla? Kendi evinde kalabilme özgürlüğünü dayatan hakla. Peki evlerinde ne yaparlar? Alçak sesle konuşur, gözlerini önlerine eğer, ibadet ederler. Dünyadan, şehirlerden, hazlardan, mutluluklardan, kibirden, gururdan, çıkar ilişkilerinden ellerine eteklerini çekerler. Üzerlerinde kaba yünden ya da abadan bir giysi vardır. Hiçbirinin mal varlığı yoktur. Oraya girdiğinde zengin olan fakirleşir. Varını yoğunu herkese dağıtır. Eskiden soylu, beyefendi, toprak ağası olan orada köylüyle aynı konumdadır. İnziva herkese eşit davranır. Hepsinin tepesi keldir. Aynı cübbeyi giyer, aynı siyah ekmeği yer, aynı samanın üzerinde uyur, aynı külün üzerinde ölürler. Sırtlarında aynı heybe, bellerinde aynı kuşak vardır. Bir yere çıplak ayakla gidilmeye karar verilirse çıplak ayakla gidilir. Orada da bir prens olabilir ama prensin gölgesi diğerlerinden uzun değildir. Hiçbir unvan yoktur. Aile isimleri silinip gitmiştir. Sadece küçük adlarıyla anılırlar. Hepsi vaftiz isimlerinin eşitliğine boyun eğer. Cismani ailelerden kopmuş, kendi cemaatlerinde semavi bir aile olmuşlardır. Artık insanlıktan başka akrabaları yoktur. Fakirlerin yardımına koşar, hastaları iyileştirmeye çalışırlar. İtaat edecekleri kişiyi kendileri seçerler. Birbirlerine kardeşim diye hitap ederler. Beni durdurup haykıracaksınız ama işte ideal bir manastır. Hakkını vererek gözlemlemem için ideal bir manastır olması gerekiyor. İşte bu yüzden bir önceki kitapta bir manastırdan saygıyla söz ettim. Orta Çağı Asya'yı bir kenara bırakıp tarihsel ve toplumsal eleştiriyi ihtiyat payı olarak ayırdıktan sonra sert polemiklerin gerekliliğine ihtiyaç duymadan saf felsefi bir bakış açısıyla manastırın sadece kendi rızasıyla gelenleri kabul etmesi koşuluyla manastır cemaatlerine özenli bir ağırbaşlılıkla yaklaşır, bazı bağlamlarda onlara saygı duyarım.
Cemaatin olduğu yerde bir yönetim birimi vardır. Bir yönetim biriminin olduğu yerde haklar vardır. Manastır şu formülün ürünüdür. Eşitlik, kardeşlik. Ah, özgürlük ne yücedir. Özgürlük, manastırı bir cumhuriyete dönüştürmek için yeterlidir. Devam edelim. Ama dört duvar arasında giydikleri abadan elbiseleriyle eşit ve kardeşçe yaşayan bu adamlar ve kadınlar başka bir şey yaparlar mı? Evet. Ne yaparlar? Karanlığa bakarlar, diz çökerler, ellerini birleştirirler. Bunun anlamı nedir? Dua ederler. Kime? Tanrı'ya. Tanrı'ya dua etmek ne anlama gelir? Bizim dışımızda bir sonsuzluk var mı? Kendiliğinden var olan bu sürekli sonsuzluk, sonsuzluk olduğu için illaki maddesel olacaksa, maddesi tükendiğinde bir yerlerde sınırlı mı kalacak? Yoksa sonsuzluk olduğu için illaki ilahi bir kavrayışın ürünüyse, ilahi kavrayıştan yoksun kaldığında sona mı erecek? Biz kendimizi varoluş düşüncesine dayandırırken, bu sonsuzluk içimizde bir öz düşüncesini uyandırıyor mu? Başka bir deyişle bizim de bağlantılı olduğumuz bir mutlak mı? Dışımızda bir sonsuzluk olduğu gibi içimizde de bir sonsuzluk yok mu? Bu iki sonsuzluk ne ürkütücü bir ikili, birbirleriyle örtüşmüyor mu? İkinci sonsuzluğun adeta birincinin altında yattığı söylenemez mi? Eş merkezli bir başka uçurumun aynası, yansıması, yankısı olan bir uçurum değil mi? İçimizdeki sonsuzluk da ilahi bir kavrayışı içerir mi? Düşünür, sever, arzular mı? İki sonsuzluk da aklı, ilahi kavrayışı içeriyorsa, her birinin temel bir ilkesi varsa, tıpkı aşağıdaki sonsuzluk gibi gökteki sonsuzluğunda bir beni olmalıdır. Aşağıdaki ben ruh, yukarıdaki ben Tanrı'dır. Aşağıdaki sonsuzluğu gökteki sonsuzlukla düşünce yoluyla iletişime geçirmek, dua etmektir. İnsan düşüncesinden hiçbir şey çekip almayalım. Yok etmek kötüdür. Yenilikler ve dönüşümler gereklidir. İnsanın bazı yetileri bilinmeyene, düşünceye, düşlere, duaya yönelmiştir. Bilinç nedir? Bilinmeyenin pusulasıdır. Görkemli, gizemli ışıltılar yayan düşünceye, düşlere, duaya saygısızlık etmeyelim. Ruhun bu heybetli ışımaları nereye gidiyor? Karanlığa, yani aydınlığa. Demokrasinin büyüklüğü insana ait hiçbir değeri inkar etmemesidir. İnsan haklarının yanında en azından bir köşede ruhun da hakları vardır. Bağnazlıkları ezmek ve sonsuzluğa saygı duymak. İşte yapılması gereken budur.
Yaratılış ağacının önünde secde etmekle ve yıldızlarla dolu devasa dallarını hayranlıkla izlemekle yetinmeyelim. Görevimiz insan ruhunu geliştirmek, mucizeye karşı gizemi savunmak, anlaşılmayana tapınmak, zırvaları fırlatıp atmak, açıklanmayanın içinden sadece gerekli olanı kabul etmek, inancı arıtmak, dinin altına gizlenen batıl inançları yok etmek, Tanrı'yı aşırılıklardan arındırmaktır. Dua etme tarzlarına gelince, içten olmaları koşuluyla hepsi iyidir. Kitabınızı tersine çevirin ve sonsuzluğa dalın. Bildiğimiz gibi sonsuzluğu yadsıyan bir felsefe var. Ayrıca güneşi yadsıyan ve patolojik olarak nitelendirilebilecek bir körler felsefesi de var. Gerçek kaynağını bilmediğimiz bir anlamı yüceltmek körlere özgü bir küstahlıktır. İlginç olan el yordamıyla ilerleyen bu felsefenin Tanrı'yı gören felsefe karşısındaki kibirli, yukarıdan bakan, acıyan tavrıdır. Adeta bir köstebeğin şu haykırışı duyulur. Güneşleriyle bende acıma duygusu uyandırıyorlar. Bildiğimiz gibi ünlü, itibarlı, güçlü ateistler var. Aslında bunlar kendi güçleriyle gerçeğe döndüklerinde ateist olduklarından kendileri bile tam olarak emin değiller. Aslında tanımlamada yanılıyorlar ve her halükarda bu zeki, birikimli insanların Tanrı'ya inanmamaları Tanrı'nın varlığını kanıtlıyor. Onların kişiliğinde filozofları selamlarken felsefelerini hiç acımadan eleştiriyoruz. Devam edelim. Hayran olunacak bir başka şey de kelimelerle yetinmenin kolaylığı. Kuzey'in biraz karanlığa gömülmüş metafizik bir akımı, güç sözcüğünü iradeyle değiştirerek insan kavrayışında bir devrim yaptığını sandı. Gerçekten de bitki gelişiyor yerine bitki istiyor demek buna bir de evren istiyor eklenirse oldukça yararlı olacaktır. Neden? Çünkü buradan şu sonuca varılabilecektir. Bitki istiyor, demek bir beni var. Evren istiyor, demek bir tanrısı var. Bu akımın düşündüklerinin tam tersini düşünen bize gelince, biz hiçbir şeyi iyice gözlemlemeden dışlamıyoruz. Bu akımın kabul ettiği bitkinin iradesi bize, bu akımın inkar ettiği evrenin iradesini kabul etmekten daha zor geliyor. Sonsuzluğun, yani Tanrı'nın iradesini yadsımak ancak sonsuzluğun yadsınmasıyla mümkün olabilir. Bunu kanıtladık. Sonsuzluğun inkarı doğrudan nihilizme açılır. Her şey zihnin bir kavrayışından ibaret olur. Nihilizmle tartışmak mümkün değildir. Çünkü tutarlı bir nihilist hem konuştuğu kişinin hem de kendi varlığından şüphe duyar. Onun bakış açısına göre kendisi bile kendisi için zihninin bir kavrayışından ibaret olabilir. Ancak sadece zihin sözcüğünü telaffuz ettiğinde bile yadsıdığı her şeyi kabullendiğinin farkında değildir.
Netice itibariyle her şeyi hayır kelimesiyle sonlandıran bir felsefi düşünce için tüm yollar kapalıdır. Hayıra verilecek tek yanıt evettir. Hiçlik yoktur. Sıfır yoktur. Her şey bir şeydir. Hiçbir şey hiçbir şey değildir. İnsan ekmekten çok kesinlemelerle yaşar. Görmek ve göstermek yetmez. Kararlı bir duruş olması gereken felsefe, gücüyle insanı geliştirmeye yönelik bir etkide bulunmalıdır. Sokrates Adem'in içine girip Marcus Aurelius olarak çıkmalı. Başka bir deyişle mutlu insanı bilge insana, cenneti Aristoteles'in okuluna dönüştürmelidir. Bilim yüreği ferahlatmalıdır. Zevk almak ne hüzünlü bir amaç ne zayıf bir tutkudur. Hayvan zevk alır. Düşünmek ruhun gerçek zaferidir. İnsanların susuzluğunu düşünceyle gidermek, onlara Tanrı kavramını bir iksir halinde sunmak. İçlerinde vicdanı ve bilimi bir araya getirmek, bu gizemli bütünleşmeyle onları adil kılmak. İşte felsefenin gerçek işlevi budur. Ahlak gerçeklerin çiçeklenmesidir. Düşünce insanı harekete geçirmeye yöneltir. Mutlak uygulanabilir olmalıdır. İdealin insan düşüncesi için solunabilir, içilebilir, yenilebilir bir niteliği olması gerekir. İşte etim, işte kanım, alın sizindir demek idealin hakkıdır. Bilgelik kutsal bir inanç birliğidir. Ancak bu koşulla bilim için yararsız bir sevgi olmayı bırakıp insanların birleşmesi için yegane ve egemen bir araç haline gelir ve böylece felsefeyken din mertebesine yükselir. Felsefe sadece merakı gidermek için elverişli bir koşul yaratacak şekilde, gizemi görebilmek amacıyla gizemin üzerine inşa edilmiş bir çıkıntı olmamalıdır. Bize gelince, düşüncelerimizi açıklamayı başka sefere bırakarak, inanmak ve sevmek gibi iki devindirici gücün yokluğunda insanın çıkış noktası, gelişmenin ise hedef noktası olabileceğini anlamadığımızı belirtmekle yetiniyoruz. Gelişme hedeftir, ideal örnektir. İdeal nedir? Tanrı'dır. İdeal, mutlak, mükemmeliyet, sonsuzluk aynı şeylerdir. Tarihin ve felsefenin Yahudi din adamı Kayafas'la, yargıç Drakon'la, yasa koyucu Trimalchion'la, İmparator Tiberius'la mücadele etmek gibi hem basit hem de sonsuza dek sürecek birer görevleri vardır. Hiçbir belirsizlik içermeyen bu mücadele net, yalın ve kesindir. Ama inzivaya çekilme hakkı, sakıncalarına ve suistimallerine rağmen onaylanmak ve korunmak ister. Münzevilik insani bir sorundur.
Manastırlardan yanılgıyı ama masumiyeti de, tereddüdü ama iyi niyeti de, cehaleti ama fedakarlığı da, işkenceyi ama ermişliği de barındıran bu ibadethanelerden söz edildiğinde neredeyse her zaman evet ya da hayır demek gerekir. Manastır bir tezattır. Ruhun kurtuluşu amaç, fedakarlık araçtır. Manastır, sonucu yüce bir özveri olan olağanüstü bir egoizmdir. Hüküm sürmek için tahttan inmek münzeviliğin özüdür. Manastırda keyif sürmek için acı çekilir. Ölüm adına bir senet imzalanır. Dünyanın karanlığında semavi aydınlıklar beklenir. Manastırda cehennemin cenneti miras bırakması haliyle yaşanır. Peçeyi takmak ya da cübbeyi giymek sonsuz yaşam için intihar etmektir. Böyle bir meselenin alay konusu haline getirilmesi bize göre doğru değil. İyilik de, kötülük de her şey ciddi olarak ele alınmalı. Adil adam kaşlarını çatar ama asla kötü niyetle gülmez. Öfkeyi anlarız ama kötülüğü asla. Birkaç söz daha edelim. Entrikalara karıştığında kiliseyi kınıyoruz. Maneviyatın faniliğe sert davranmasını hor görüyoruz. Ama düşünen adamı her yerde takdir ediyoruz. Diz çökeni selamlıyoruz. İnanç insan için gereklidir. Hiçbir şeye inanmayanın vay haline. Düşlere dalmak zihin emeği harcamaktır. Düşünmek harekete geçmektir. Kavuşturulmuş kollar çalışır, birleştirilmiş eller iş görür. Gökyüzüne yöneltilen bakış bir eserdir. Dört yıl hiç kımıldamadan oturan Thales, felsefenin temelini attı. Bizim için münzeviler aylak, yaşamdan elini eteğini çekenler avare değildir. Karanlığı düşünmek ciddi bir iştir. Söylediklerimizle hiç ters düşmeden belirtelim ki, yaşayanlar için ölümü sürekli düşünmek yararlıdır. Bu konuda rahip ve filozof hemfikirdir. Ölmek gerekir. Tıhap tarikatı başrahibi Horatius'a karşılık verir. Yaşamına mezarın gölgesini biraz olsun düşürmek bilginin de, çilekeşin de yasasıdır. Bu bağlamda çilekeş ve bilgi aynı görüşü paylaşır. Maddi gelişmeyi istiyoruz. Ayrıca ahlaki yüceliği destekliyoruz. Hiç düşünmeden aceleyle karar verenler, gizemliliğin ortasında hiç kımıldamadan duran bu yaratıklar ne işe yarıyorlar, ne yapıyorlar derler. Ne yazık, bizi çevreleyen ve bekleyen karanlığın varlığında evrenin devasa burgacının bizi nereye sürükleyeceğini bilmeden yanıtlıyoruz. Belki de bu ruhların yaptığından daha ulvi bir iş yoktur ve ekliyoruz, belki de bundan daha yararlı bir iş yoktur. Her zaman için dua etmeyenler adına dua edenlerin var olması gerekir. Bizim için tek sorun duaya karışan düşüncenin niceliğidir.
Leibniz'in dua etmesi ne yüce bir şeydir. Voltaire'in tapınması ne güzeldir. Dinlere karşı olan dinden yanayız. Söylevlerin sefaletine, duanın kutsiyetine inananlardanız. Zaten içinde bulunduğumuz ve ne mutlu ki on dokuzuncu yüzyıla damgasını vurmayacak olan bu anda, onca insanın alnını yere eğerek ruhunu biraz olsun yücelttiği bu saatte, keyif çatmak ve maddi dünyanın geçici ve boş işleriyle uğraşmaktan başka bir şeye değer vermeyen onca insan arasında inzivaya çekilene saygı duyarız. Manastır bir vazgeçiştir. Yanılgıya sürükleyen fedakarlık yine de fedakarlıktır. Amansız bir hatanın sorumluluğunu üstlenmenin de bir yüceliği vardır. Kendi bütünselliği içinde ve gerçeğin etrafında tüm bakış açılarının sıkı sıkıya gözden geçirilmesine dek dönüp durulduğunda, manastırın, özellikle de toplumumuzda daha fazla eziyet çeken kadın manastırlarının ve bu münzevi yaşamın bir karşı çıkışı içerdiğini, kadın manastırlarının tartışılmaz bir ihtişama sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bazı ana hatlarına değindiğimiz bu disiplinli ve kasvetli manastır inzivası yaşam değildir. Çünkü özgürlük yoktur. Ölüm değildir. Çünkü refaha ermek yoktur. Tıpkı bir dağın zirvesine benzeyen bu mekanın bir yanında içinde bulunduğumuz uçurum, diğer yanında içine yuvarlanacağımız uçurum yer alır. Burası birbirinden ayırdığı iki dünya tarafından hem aydınlatılan hem de karanlığa gömülen, yaşamın solgun ışığının ölümünün loş karanlığına karıştığı dar ve puslu bir sıfır noktası, mezarın alacakaranlığıdır. Bu kadınların inandıklarına inanmayan ama onlar gibi inançla yaşayan bize gelince, gizemin hemen yanında yaşamayı göze alıp kendilerine kapalı olan dünya ile cennetin henüz açılmamış kapılarının önünde beklerken gözlerini görünmeyen aydınlığa dönen, sadece nerede olduklarını bilmenin mutluluğunu yaşayan, uçurumu ve bilinmeyeni özleyen, ara sıra sonsuzluğun derin soluklarıyla hafifçe doğrulan, diz çökmüş, kendinden geçmiş, afallamış, ürkmüş bir halde bakışlarını karanlıklara sabitleyen bu fedakar, titrek ve inançlı yaratıklara, bu mütevazı ve ulvi ruhlara ancak ruhani ve şefkatli bir ürküntüyle, imrenmeyle karışık bir acımayla bakarız.